Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekno Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size telefonu şarja taktığımızda olan konuşma nasıl yapılır onu göstereceğim. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir tane uygulamamız var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Macro Droid adlı uygulamayı telefonumuza indiriyoruz. Hemen bunu buradan açıyoruz daha sonra. Buradan hemen ileri ileri diyoruz. Ve uygulamamız açılıyor. Arkadaşlar baştan size söyleyeyim. Uygulamamız ücretsiz. Yalnızca şöyle 5 tane makro yapabilirsiniz. 5 makrodan fazla yaparsanız uygulama ücretli oluyor. Arkadaşlar şimdi ilk önce ses yapmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar videonun altında size linkini vereceğim. Bu siteye giriyorsunuz. Buradan aşağı indiğimizde şurada ses kısmı var. Yazma kısmı. Buraya istediğimiz sesi yazıyoruz. Mesela şarja takınca nasıl bir ses olacak? Bunu buraya yazalım. Örnek olarak mesela şöyle Bismillahirrahmanirrahim mesela. Daha sonra buradan MP3 olarak indir var. Hemen buna basıyorsunuz ve bu dosyayı indiriyorsunuz. Daha sonra uygulamamıza geliyoruz arkadaşlar. Uygulamamızda makro sihirbaz ekle kısmı var. Buna basıyoruz. Buradan pil ve güç var aşağıda. Buna basıyoruz. Buradan da şarj cihazının takılması ve çıkarılması. Buradan şarj cihazı bağlandığında tamam diyoruz. Hepsi işaretli oluyor. Tamam diyoruz. Daha sonra üstten eylemler kısmı var. Buradan da aşağı indiğimizde medya kısmını göreceksiniz. Buna basıp buradan da ses oynat durdur. Buna basıp dosyamızı seçeceğiz buradan. Dosya seç kısmına basıp tamam diyoruz. Buradan da ses kısmına basıyoruz üstten. İndirdiğimiz dosyayı seçiyoruz. Daha sonra üstten yine kısıtlamalar bölümü var. Buraya giriyoruz. Buradan da aşağı indiğimizde yine pil ve güç kısmı var. Buna basıp buradan da güç bağlantısına basıyoruz. Şarj cihazı bağlıyken tamam diyoruz, buna da hepsini seçiyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra buradaki tike basıyoruz. Şu aşağıda gördüğünüz. Buna bir tane isim veriyoruz. Rastgele bir isim yazabilirsiniz. Şöyle bağlandığında. Evet arkadaşlar, şarj cihazı bağlandığında olan sesimizi yaptık. Şimdi çıkardığımızda olan sesi yapalım arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde makro sihirbaz ekle diyoruz. Buradan da aşağı indiğimizde yine pil ve güç, şarj cihazının takılması çıkarılması.
Cihaz çıkartıldığında tamam diyoruz. Daha sonra eylemler kısmına geliyoruz. Buradan da aşağı indiğimizde medya kısmı var. Buradan ses oynat durdur. Buna basıyoruz. Dosya seç. Buradan da yine aynı siteden o dosyayı indiriyorsunuz kendinize göre. Dosyamızı seçiyoruz. Daha sonra yine kısıtlamalar bölümüne geliyoruz. Buradan da pil ve güç. Daha sonra buradan güç bağlantısına basıp cihaz bağlı değilken buna basıyoruz ve tamam diyoruz. Daha sonra buna tikine basıyoruz ve isim veriyoruz. Evet. Şimdi dinleyelim arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şarj için sağ ol.
Evet. Gördüğünüz gibi şarj cihazımızı taktığımızda olan sesi de gördünüz. Çıkarttığımızda da aynı şekilde ses oldu. İsterseniz siz çıkarınca yapmayabilirsiniz. Yani bu isteğe bağlıdır. Tekrar deneyelim hatta.
Bismillahirrahmanirrahim. Şarj için sağ ol.
Evet. Gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi arkadaşlar size bir tane daha bir şey göstermem gerekiyor. Bunu yapmazsanız olmaz. Çünkü uygulamamız düzgün çalışmaz. Buraya geldiğimizde makro uygulamasına basılı tutuyoruz. Bunu kilitle. Şurada gördüğünüz gibi buna basıyoruz ve bu uygulamamızı kilitliyoruz. Çünkü bunun arka planda çalışması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda sorunsuz bir şekilde şarj cihazını bağladığınızda veya çıkarttığınızda sorun yaşamayacaksınız. Evet. Bu videoda size arkadaşlar şarj cihazı bağlandığında olan sesi gösterdim.
Ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Umarım bu video işinize yaramıştır. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.